Kızım korkma bir tanem, tamam. Tamam. Tamam, tedavini yaptık senin kızım. Tamam. Korkuyorsun şimdi aşıdan dolayı, tamam. Korkma kızım. Hadi kuzum. Hadi. Bunu önüne koymuşlar ama ben sana mama da getireyim, tamam kızım. Bekle, mama getireceğim sana. Bekle. Al kızım bak mama getirdim. Al. Al. Korkma korkma yavrum, korkma. Al. Al sana mama getirdim. Hadi kuzum. Hadi benim kuzum. Hadi benim aşkım. Tamam, o kemiği sen yiyemezsin. Ben onu alayım. Tamam mı? Hadi benim kuzum. Tamam, korkma güzel gözlüm, korkma. Tamam, canını yerim ben senin. Aşılarını da yaptık kızım. Tamam. O güzel gözlerine ölürüm ben senin. Korkma, titreme. Ben yanındayım, hadi kuzum. Hadi gözümün nuru. Tamam. Korkundan kaçtım buraya, götürüyoruz, geri geliyorum buraya. Ben ne yapayım kızım? Ben de mecbur senin yanına gelmek zorunda kaldım. Hadi güzel gözlüm. Hadi güzel gözlüm benim. Seni çok seviyorum kızım. Hadi. Kurtaracağız seni. Hadi kızım. Kızım. Güzelmişsin boncuk gözlüm. Güzelmişsin kızım. Dur şunu sırtını örtek.
Ayran su
Tamam, örtek örtek böyle. Üşüme üşüme. Üşüme tamam. Üşüme, yat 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 yat. Tamam kızım hadi. Hadi kızım benim.